Şimdi iki saz, iki ses olmadığı için böyle idare edeceksiniz.
Ama gene iyidir, gene hiç yoktan çok.
Ne yapalım atışmada taşlama mı olsun?
Kıran kırana atışır işte.
Ya zaten Resul istiyor ki biz dövüşek, onu ben biliyorum.
Şimdi para bakıyorum ne aklıma geldi. Bizim hanım görse, ne der? Vah vah gittim para mı aldım milletten? Doğru şeydi. Sağ olsunlar, gönlünden gelince taktılar sağ olsunlar.
Şimdi gerçekten ben Oktay kardeşimin şiiri için teşekkür ediyorum.
Oktay çok güzel yapıyor.
Güzel yazmış.
Son zamanlar güzel yapıyor.
Yani o bunun değişti dedikleri yine az demiş. İnanın ki yazın, ben yaz 13 yıldır hep köydeyim. Resul beni yakından takip ediyor, sıkı takipçilerimden. İçinizde birçoğunuz olmayanlar da bana takipçi olun. Şimdi bunun 187 bin, benim daha 22.500. Yani maşallah bunlar malı götürüyor canım. Bunlar Allah için olsun, severim. Neden? Bakın dostlar, Almanya'ya gidiyoruz, Fransa'ya.
Hele ben.
Yollarda insanlar bize teveccüh gösteriyorlar. Orhan abiyi daha çok tanıyorlar. Sebebi de Orhan abiyle İsrafil Üstündağ'ın gitarla sazı bir eşik yapıp yeni nesile sunmaları. Bu çok önemli bizim için. Şu anda Almanya'da yeni vizelerimizi aldık.
Zevk.
Gideceğiz önümüzdeki ayın sonunda. İnan ki şu andan itibaren 20 tane dernekten kermes randevusu almışız. Toplumun buna ihtiyacı var. Yani kafa şişirmekten birçok sanatçı sadece kafayı şişiriyor. Ben yani gerçekten bir gıda almak lazım sözden. Hani bugün ben bir Mahsun'un, bir Reyhan'ın, bir Çobanoğlu'nun, bir Pir Sultan'ın, Karacaoğlu'nun, Dadaloğlu'nun sözlerini aşık olduğum halde aşık olamadık da aşık adayıyız. Hani böyle günlerce dinlesem doymam ya. Yani ondan o kadar haz alırım.
Tabii.
Onun için bu konuda da Allah razı olsun aşıklar adına Ardahan, Orhan'a uzağa gitme ki mikrofonu sana da vereyim.
Evet. Yok abi yetişirim böyle bir uzaklaşma.
Bir ayak vereceğim.
Ha, şöyle. Ha, tamam.
Sen bir ayağı ver.
Ardahan da bizim, Sivas da bizim.
Ha, ay canım benim.
Aa, ulan gördün mü ayağını?
Ben de
Bir alkışlayalım, ayak hoşuma gitti benim.
Ardahan da bizim, Sivas da bizim.
Ardahan da bizim, Sivas da bizim.
Ardahan da bizim, Sivas da bizim. Ay canım. Aşık da şair işte. Şimdi değerli dostlar, bazenler inanmıyor. Sizler önceden anlaşmışsınız. Ha bak şimdi ispatı belli. Şimdi açtın arkadaş, buyur. Ne olmuyor?
Bunu şey yapacağım ki şimdi
Şimdi benim boyum kısa, ona göre ayarla. Yetişmiyor.
sen yetişirsin sen.
Şimdi rahmetli Reyhan Usta'yla Çobanoğlu. Çobanoğlu Reyhan Usta bir ayağa kalkıyor, gene yetişemiyor ona.
Orhan abi sen bir otur, ben bir ayar yapayım. Değil mi böyle?
Ha, tamam, tamam.
Az daha şöyle geleyim. Hah, değil mi böyle?
Tamam, tamam. Kayma.
Böyle gelirse iyi değil mi?
Kayma.
Tamam. Evet, ben de böyle söyleyeyim. Ardahan'da bizim, Sivas'ta bizim.
Sivas'ta bizim.
Oktay Usta güzel bir ayak verdi. Ardahan'da bizim, Sivas'ta bizim. Bu işte şike yok, seyreden gördü. Ardahan'da bizim, Sivas'ta bizim, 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 dost bizim, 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 dost bizim.
Leha babu leha. İkisi de birbirinden güzeldir. Ardahan'da bizim, Sivas'ta bizim. Birisi çiçektir, birisi baldır. Ardahan'da bizim, Sivas'ta bizim. Can bizim, can bizim, can bizim.
Birisinde eser Kızıldağ yeli, birisinde Allahu Ekber dalı. Birisinde vardır Veysel'in teli. Ardahan'da bizim, Sivas'ta bizim, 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 dost bizim, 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 yar bizim, bizim.
O diğer de ben demem mi? Oradan geliyor ozanlar sesi, ikisi de Türkiye'nindir süsü. Hasan Helgani ile Şemsi Sivasi, Ardahan'da bizim, Sivas'ta bizim, can bizim, can bizim, can bizim. Dost.
Ama ben öyle bir şey diyeceğim ki senden çok alkış alacağım. İkisi de birbirine kıyaslı, onlar Anadolu özüne yaslı. Damat Ardahanlı gelin Sivaslı, Ardahan'da bizim, Sivas'ta bizim, bizim, bizim. Dost bizim, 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 can bizim, bizim.
Var ol üstadım, var ol, ağzına sağlık. İnsanlıktır, insanlığın halidir. Ayrıştıran akılsızdır, delidir. İkisi de bu vatanın gülüdür. Ardahan'da bizim, Sivas'ta bizim, can bizim, can bizim, can bizim. Ardahan'da bizim, Sivas'ta bizim, can bizim, can bizim.
Aşık Erol böyle gider bu devran. İkisi de benim gönlümde mihman. Arada var Erzurum'la Erzincan. Ardahan'da bizim, Sivas'ta bizim. Bizim, bizim, can bizim, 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 dost bizim, bizim.
Üstün dağım kulak verin bu sese, İnsanları düşmüş hem de hevese. Kızılırmak akar gider arasa, Ardahan'da bizim, Sivas'ta bizim, can bizim, can bizim, can bizim. Ardahan'da bizim, Sivas'ta bizim, can bizim, can bizim. Eyvallah arkadaşım. Sağ olsun, bir alkış alalım. Çok güzel icra etti. Ve Oktay kardeşime de sağ olsun.
Sözlerimi dinle Orhan Üstündağ. Alacağım senin tozun bu gece. Enver Bey'e Resul'a da güvenmem. Vallahi alırım sazım bu gece, bu gece, bu gece, bu gece. Alırım sazı bu gece.
Sazı mı gece değil mi ayak?
Dua et ki misafirsin burada. Dua et ki misafirsin burada. İnan ki bozardım pozun bu gece. Tilki aslanına çıkamaz başa. Senle böleceğim kozun bu gece. Vay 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 vay. Senle böleceğim kozun bu gece, bu gece, bu gece.
Niye bana öyle yan yan bakarsın? Bulanık su gibi terse akarsın. Aklın yok mu benle ringe çıkarsın? Şişireceğim kaşın gözün bu gece. Vay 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 vay. Şişiririm kaşın gözün bu gece, bu gece. Vay bu gece, bu gece.
Irmaktan kopmuşsun çaya gelirsin, kıratı kaçırmış yaya gelirsin. Cumadan cumaya köye gelirsin, önen dökeceğim tuzun bu gece. Vay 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 vay. Önüne dökeceğim tuzun bu gece, bu gece, bu gece. Nasıl?
Dedik dostlarla olsun bir eğlence, zaten hayatımız olmuş bilmence. Ben bir Mercedes'im sense demece, çeke keseceğim senin hızın bu gece. Vay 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 vay. Vallahi keserim hızın bu gece, bu gece. Vay bu gece, bu gece.
Aşık senin çektiğin hep çile, için dışın dolmuş hep kurtmaz hile. Allah verdi bugün yakayı verdin ele. Hazırladım kaput bezim bu gece. Vay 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 vay. Hazırladım kefin bezim bu gece, bu gece. Neydim böyle demesem köylülerim bana kızacaklar.
Şahiner der sözde tersin almışsın. Adana, Antalya, Mersin almışsın. Sen Haydar Duman'dan dersin almışsın. Çözeceğim hep rumuzun bu gece. Vay vay vay. Sen Haydar Dümen'den dersin almışsın. Çözeceğim o Omuzu bu gece, bu gece, vay bu gece, bu gece.
Orhan Üstündağ'ım işte ona karşılık vereceksin. Yaşın ne senin, oynama benden var mı? Telaşın ne senin? Ey bir adam isen o da paydarla işin ne senin? İnan çürüteceğim sözüm bu gece. Vay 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 vay. Doğru. Neyse.
Aşıkların içerisinde baldır benim arkadaşım. Çok güzel bir meyve ama kaldır benim arkadaşım. Çok güzel meyvadır ama kaldır, yani yetişmemiş, kaldır benim arkadaşım, arkadaş.
Eyvallah. Sonunda çok kötü şeyler çıkacak belli. Ne dedim ki birden kızdın, kıldır benim arkadaşım. Söz söylerim hiç anlamaz, maldır benim arkadaşım. Söz söylerim anlamıyor, maldır benim arkadaşım. O benden küçüktür, bir şey olmaz.
Yavaş be kardeşim yavaş, çok içip de olma ayyaş. Ne çuldur ne kumaştır ne de kumaş, çuldur benim arkadaşım. Ne ipektir ne de kumaş, çuldur benim arkadaşım.